Bahçeli destek verdi. Süleyman Soylu'ya bir ölçüde nefes aldırdı. Süleyman Soylu da ona böyle çok tumtıraklı bir şekilde teşekkür etti. Minnet ve şükran duygularını söyledi. Fakat bu neye yarayacak? Bir yakında yaptığım bir ayında aslında Soylu ve Bahçeli'nin, ...Salı günü yaptığım yayında... ...Soylu ve Bahçeli'nin birbirlerinin yaralarını... ...sarabileceğini sanmadığımı söyledim. Bu konuda ısrarlıyım. İkisi de aslında... ...kaybedenler safındalar. Erdoğan kazanıyor değil. O da kaybediyor. Ama birlikte kaybederken... ...ayrı ayrı... E, ...kaderler... E, ...seçmeye başladılar. Bir yol ayrımı sanki var... ...ama bu yol ayrımında hep birlikte kaybetmek yerine ayrı ayrı kaybetmek gibi bir tercih sanki şekilleniyor ve bu noktada bakıldığı zaman Süleyman Soylu kendisine hiç kimsenin sahip çıkmadığı AKP'den ziyade en azından genel başkanının sahip çıktığı MHP'ye daha yakın duruyor. Fakat AKP'den ziyade MHP'ye daha yakın olması Süleyman Soylu'nun e, sorunlarından kurtulacağı, yaralarına merhem olacağı anlamına gelmiyor. Çünkü aynı şekilde Bahçeli'nin ve MHP'nin başlı başına kendi sorunları var. Dolayısıyla burada bir yeni tür bir kader birliği var ve bu kader birliğine baktığımız zaman üslupların alabildiğine benzeştiğini görüyoruz.